Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile serisinde yine birlikteyiz. Livik'teyiz bu sefer. Ateşleme görevinden sıkıldım. Size bir Livik videosu daha çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım. Yani bakalım. Oğlum bu Granhouse'a kimse atlamadı mı lan? Ha? Nerede ki bunlar? Anam. Anam kendi kendi tükürümde boğuluyordum. Birini bayılttık orada. Oradan birisi bana ateş etti ama orada botlar birbirini yiyor. Şu botlara şöyle yalandan birazcık atalım. Bu cevap vermeyecek mi bize acaba? Şşş, orada mısın? Orada mısın? Oğlum ateş et bana. Ateş et bana. Aa, etmedi. Neyse. Şurada D P verdi ya. D P'ye geçelim. Yapacak bir şey yok. D P'ye geçtik. Yalandan şöyle bir yalandan atalım bakalım ama yapacak bir şey yok. Gördüm. Orada da botu gördüm. Lan. Hop. Evin çatısını mermiyle yık. Gel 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 gel. Kıpır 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 kıpır. Hop. Uzi. Eyvah. Lan. Son mermi. Son mermi. Son mermiyle aldık. Tamam botçuk, sakin ol. Sakin ol. Geliyorum, bekle. Başka var mı? Sen bir bayıl. Seni bir bitireyim. Güle güle. Bizim diğer baygınımız nerede lan? Oğlum sen. Sen de böyle bakalım. dört leşle başladık. Güzel. Granhouse'u temizledik herhalde bu saat itibariyle. Bakalım bakalım bakalım. Oğlum neden kimsecikler ses vermiyor? Hepiniz uzağa mı atladınız lan? Derken. Orada ufaktan bir fight dönüyor gibi ama tabii ki de hemen müdahale etmemiz lazım. Neredesiniz? Duyuyorum. Anında gördüm. Oğlum bu dört x Scar varken D P'yi kullanmayacağım bir daha. Şunu da çalayım, bayılırım. Bayılırım, altı leş. Gayet güzel. Şunu bir rola atlayalım. Kaldı mı lan başka kimse benim vurmadığım? Ha? Yok mu oğlum? Şunlara bir basalım o zaman. Bir iki saniye mola verelim. Şunu bir toplayalım. Ya oğlum. Bak bu sefer güzel oldu sprey. Daha demin kör olmuştum. Şimdi güzel oldu.
Kar doksan sekizi çekelim. Evet. Şunları atalım, şunu da atalım, şunu da atalım. Şuradan otuz tane yeter bize. Güzel. Devam edelim. Airdrop düşüyor. O airdrop'a doğru bir gidelim. Şu binalardaki loot'a bakacağım ama arkamdan kimsenin gelmediğinden emin olmak istiyorum. Şu loot'lara bir bakalım. Evet. Var mı kimse? Aha. Aha. Nerede? Dur. Gitme. Nereye? Hayır. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Konuşacaktık ya. Şu airdrop'a doğru gitti herhalde. Ben de oraya doğru yaklaşayım. Anam kimsecikler, kimsecikler, kimsecikler. Sonra abi niye az... Şu bir. Çok iyi gördüm. Şu iki harika. Aha, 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 dur sakin. Sakin. Çok uzaklardan atıyor ama nereden atıyor acaba? Neredesin oğlum? Ateş et. Ateş et. Neredesin? Yok musun? Peki. Ateş et. Ateş et. Aa, etmiyor ya. Açıktayım, ateş et. Son dört kişi kaldı ama hiç ses duymuyorum. Tabii ki de ses duymadığımız zaman ne yapıyoruz? Hemen boost'umuzu fullüyoruz. Duydum. Seni hınzır. Neredesin sen? He? Bot taklidi mi yapıyorsun? Bot musun, gerçek misin? Aha, bu az buraya gelmiş. Güzel. Yok, bu random. Bu, bu normal. Şu sağ tarafımda inşallah kimse yoktur. Ulan diri adam zannettim ya. Evet. Şöyle bir yatalım. Neredesin şimdi? Göster bana. Kar doksan sekizde şov yapacağım sana. Arkadaşım bir müsaade et. Bir müsaade et. İşimiz var şurada. Aa, gördüm. Şşt. Ulan adamın kafasına atıyoruz. Adam zıplıyor, ayağına denk geliyor ya. Saklanma oraya, saklanma. Airdrop skinini almışsın. Saklanma oraya. Oho. Sen. Şu bir. Hop. Şu iki. Öl artık. Evet öldü. Şu üç. Göster. Göster, bitirelim bu işi. Son iki. Bak. Ve win geldi. Çok kolay oldu ama yapacak bir şey yok. Win'i alırız da kulemizi dikmez miyiz? Tabii ki de dikeriz. Harika bir win geldi. Evet, on bir leş, bin iki yüz otuz bir hasar gayet güzel. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Benimle kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.